Altay. Sayın Altay hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Sağ olun. Maskeniz de çok şık.
Evet, beğendiniz mi?
<laughs> Evet, 128 milyar dolar nerede diye. Aslında her şeyin başı bu değil mi?
Darbe bahane, 128 şahane kardeşim. Mesele bu yani. <laughs> Evet, evet.
Açık net olarak. Ama güzel maskeniz öncelikle bu dün CHP grubunda da tabii çıkarabilirsiniz artık.
Maskem güzel ama tabii bundan konuşma... Evet, hep birlikte taktık. Evet.
Yani onu.
İşin sırrı burada. Bugün 45-50 dakika bunu açıklamaya çalıştı beyefendi. Ama nafile, nafile.
Peki Sayın Altay, düne gidersek yani çok açık, çok net.
Evet.
Sizi ben yaklaşık 30 yıla yakın tanıyorum. 21-22 yıldır da parlamentodan biliyorum.
Evet.
Engin Altay uzlaşmacı, demokrasiden yana. Mesela genel kurulda tartışma ya da kavga çıktığı zaman Engin Altay uzlaştırıcıdır, barıştırıcıdır.
Yok, yine öyle oluruz, merak etme yani.
Yok, yok, anlatıyorum.
Ama kavgamızı veririz tabii, buyurun.
Yani demokrasi konusunda Engin Altay'a bence kimsenin öğreteceği çok fazla bir şey yok. <laughs> Yani benim tanıdığım Engin Altay'dan bahsettim.
Çok.
Sizin demokrasiye bağlılığınıza ben tanık ve de şahidim. Bir gazeteci olarak söylüyorum.
Evet.
Ama bugünkü tartışma farklı, yani çalışmadığımız yerlerden geldi. Dünkü bir yayın vardı ama dikkat ettim bugün. Çok cımbızlamışlar. Yani çok kesmişler, bölmüşler konuşmanızı. Bir yerini almışlar, çıkarmışlar. Oradan bir sonuca varmaya çalışmışlar.
Erdoğan'a da o yeri göstermişler zaten. <laughs>
Bence Sayın Cumhurbaşkanı'nı da yanıltıldığını ben düşünüyorum.
Evet.
Çünkü bu konuşmanın tümünü izlediğiniz zaman
Beni arayıp teşekkür etmesi lazım Erdoğan'ın. Beni arayıp Engin Bey teşekkür ederim hassasiyetine. Oradaki sonu benzemesin. Menderes dönemiyle Erdoğan döneminin kıyaslamasında merhum Menderes'in başına gelenler belli. Kabul edemeyeceğimiz bir şey. Cumhuriyet tarihinin en büyük ayıbı ve lekesi. Bunu ben mecliste 1000 kere söyledim. Hani Allah esirgesin, maazallah falan denir. O mealde hani bunların ben huyunu biliyorum. Buradan başka bir şey çıkarırlar diye iyi niyetle de böyle bir şey yaptım. Bu Erdoğan'ın ikinci gafı. Yani troll aklına uymasının ikinci gafı. Daha önce de onu bir anlatayım. Mecliste dedim ki millet eline mühürü alacak, oy pusulasını alacak, hücreye girecek, size bunun hesabını soracak. Nokta. Vay efendim. Hücre biliyorsun oy verme kabinine hücre denir.
biliyorum.
Mecliste de öyle. Meclis başkanları mecliste bir oylama yapacağı zaman oylama usulünü anlatırken hücreden bahseder.
Parlamentoda öyledir.
Oy verme kabinine hücre deriz. Herkes de öyle der. Vay efendim Engin Altay darbe olacak, Tayyip Erdoğan hücreye atılacak, hücrede de linç edilecek dedi diye Tayyip Bey'i inandırmışlar beyefendiyi. Bana o vakit 250 bin lira tazminat davası açtı.
O daha yürüyor. Şimdi bunun üzerine bu Erdoğan'ın ikinci troll aklına uyarak yaptığı bir gaftır. Ama gaf diye bakmıyorum. Şöyle, bu 128 milyardan sebep, dolardan sebep <clears throat> Erdoğan sürekli olarak mızıkçı bir çocuk gibi üstünde tepineceği malzeme arıyor. 128 konuşulmasın, ne konuşulsun? CHP darbecidir, CHP şöyledir, CHP böyledir. Yani CHP'ye <clears throat> çamur atarak, hakaret ederek kendi ayıplarını ve günahlarını örtemeyeceğini Erdoğan artık görmeli. Önce onu söyleyeyim, çok net. Dolayısıyla bugün trollerin gece İçişleri Bakanı'nın başlattığı bir operasyonla, İçişleri Bakanı önce işini yapsın da şu insan kaçakçılığına başından bir müdahale etsin. O ayrı, onu ayrı tartışırız. Bir de tabii mübarek aydayız. Sahur için kalkıyor, niyetlenecek, iyiye niyet edecek, güzelliğe niyet edecek. Adam <clears throat> buradan ne çıkarırız da millet 128'i konuşmaz peşinde bir troll talimatı ve operasyonu, baş troll olarak da tehdit. Birisi güzel yazmış. <clears throat> 15 Temmuz'dan beter ederiz deyince ha demek ki 15 Temmuz'da siz yaptınız yaz diye İçişleri Bakanı'nın tweetine not düşmüş. Şimdi özetle mesele şu. Bu durum Erdoğan'ın ruh halini, ruh iklimini göstermesi bakımından çok vahim bir durum bir kere. Konuşacağı hiçbir şey kalmadı. Bugün <clears throat> 10 dakika beni konuştu, 50 dakika 128 milyar doları konuştu. Gene dış güçlere bağladı, yine terörle mücadeleye başladı, yine darbecilere bağladı. Bu bana da bağladı. Ve zannetti ki 128 milyarla ilgili konuyu kapatırım. Eksik olmasın, bugün 50 dakika 128 milyar doları konuşarak konunun duymayanlara da duyurulmasını da sağladı. Çünkü doneleri, bugün açıkladığı doneler bizim iddialarımızın hiçbirine cevap veren done değil zaten. Ha bu konu şimdi niye oldu? Önce onu bir söylememiz lazım. Şöyle demiştim arkadaşlara. Erdoğan, <coughs> bu şimdi biraz önce size de söyledim. Eminim bunu izlememiştir. Ben 2 dakikalık bu konu, sade bu bölümle ilgili kısmı hiç kesmeden, biçmeden Twitter'da paylaştım.
İsteyenler Twitter'dan girip Engin Altay'ın bu görüntülerini izleyebilirler.
Evet. Evet. Evet.
Çünkü RTÜK soruşturma başlattı. Ayrıca Cumhuriyet Savcılığı da Sayın Altay hakkında suç duyurusunda bulundu ve bununla ilgili de bir soruşturma başlatıldı. Bilgisi bize geldi. Buyurun.
Evet. Şimdi Cumhuriyet Başsavcısına diyecek lafımız yok. Çünkü çok bilinen bir laf vardır. Makamı kendi mülkü zannedenler ilkin yargının gırtlağına çökermiş. Ankara Cumhuriyet Başsavcısı gırtlağına çökülmüş bir halde.
Erdoğan rahatsız oldu. Erdoğan direkt kendisi değildi, işte o saray şürekası aradı. Dedi ki bunu hemen, işte avukatları gidiyor zaten. Erdoğan avukatları çok yüksek yargıçlardan daha güçlü yargı camiasında. Dilekçeyi veriyorlar. O da hemen basına, yani sanki yangından mal kaçırır gibi soruşturmayı başlattık diyor. Elinden geleni ardına koyma. Önce onu söyleyeyim. Beni seven arkadaşlar, tanıyan arkadaşlar bilir. Ben 27 Mayıs'ın reddedilmesi, inkar edilmesi, daha bütün darbelerin <clears throat> anası olduğunu mecliste 10 kere söylemiş adamım. Az da olsa Cumhuriyet Halk Partisi'nde, az da olsa diyorum, 27 Mayıs'a bir meşruluk, bir işte falan filan diyen arkadaşlarla da uzun süre bu konuyu tartışıp 27 Mayıs'ın Türkiye'de bütün kötülüklerin ve darbelerin ve anası olduğunu ve Türk demokrasisinin bugün bu kadar az gelişmiş olmasının temel faktörünün de bu olduğunu, 27 Mayıs olduğunu söylemiş biriyim. Ama kardeşim dün sinirlendim. Hoş, bu lafı sinirlenip söylemedim. Dün sinirlendiğim konu başka. Dün sinirlendiğim konu şu. <clears throat> Çamlıyayla Milli Eğitim Müdürü Büyük Atatürk'ün Nutuk ile ilgili Nutkunu kitabı bir ülkü ocakları üstelik sanıyorum okullara dağıtmak, tanıtmak istiyor vesaire. Beyefendi bunu yasaklıyor bir genelgeyle bak.
O genelgeyi getirin arkadaşlar ekrana Çamlıyayla.
Getir. Arkadaş genelgesine bir de enteresan, evet.
Getirin o şeyi. Bizde de var o.
Evet.
Onu
<coughs>
evet, şu gördüğünüz genelge
Vahdettin'e hakaret varmış da Osmanlı'ya bilmem ne varmış da.
aciz, haysiyetsiz ve korkak ifadeleri kullanılmış. Buyurun, evet, anlatabilirsiniz Sayın Hanım.
Evet, vatandaşlar onu okusun. Şimdi bugün Türkiye Nutuk'un yasaklandığı bir ülke haline geldi.
Kalsın böyle arkadaşlar biraz.
O meczup Milli Eğitim Müdürü, şimdi açığa alınmış galiba. O meczup Milli Eğitim Müdürü'nün örümcekli beyniyle de meşgul değilim.
Evet, açığa alınmış.
Nereyle meşgulüm Fatih Bey biliyor musun? Bu Milli Eğitim Müdürü'nün Nutuk'u yasaklama cüretini aldığı merkezle meşgulüm. O işte Erdoğan'dır. Erdoğan'dan aldığı güç, cüret, cesarettir. Ve bunun üzerine dedim ki bak, buraya getirdim sana. 31.7.1951'de 5816 sayılı kanun çıkardı. Rahmetli merhum Menderes. Buna atıfta bulundum. Niye bu kanunu çıkarmak zorunda kaldı? Şunun için. Merhum Menderes de Kimi gerici tarikatlere, güç odaklarına, Atatürk düşmanlarına, Çamlıyayla Milli Eğitim Müdürü gibi meczuplara biraz taviz verdi. Biraz taviz verdi. Siyasettir. Şimdikiler gibi. Sonra işin önü alınamaz hale geldi. Atatürk heykellerine, resimlerine ağır hakaretler ve saldırılar başladı. Ve merhum Menderes 5816 sayılı kanunu çıkarmak zorunda kaldı. Yani kendi siyaseten toplumun tüm kesimlerini başbakan elbette kucaklamak zorunda. Ama baktı ki bunlar gemiyi azıttı, işin tadı kaçtı, devletin laik niteliğiyle ilgili büyük sorunlar baş gösterdi, Menderes kanunu çıkardı. Erdoğan'a hatırlattım bu. Bunu hatırlattım. Sen de böyle bir kanun çıkarmak zorunda kalırsın. Bu meczuplara yüz verirsen, dün FETÖ'ydü adı, bugün bilmem menzildir, şudur budur onu bilmem. Ama bugün hala devlet içinde kimi tarikat, cemaat örgütlenmeleri var. Buna ses çıkarmak benim görevim. Yoksa zaten konuşmamda eğer uygunsa bir iki dakikalık verebilirse arkadaşlar çok sevinirim. Diyorum ki baştan Türkiye Cumhuriyeti'ne yapılmış en büyük kötülük 27 Mayıs'tır diyorum. Türk demokrasisine vurulmuş en ağır darbedir, hakarettir, yanlıştır diyorum. Bu şu gibi, ya burada bir savunma içinde de değilim. Söylediklerimin tümünün arkasındayım. Şu gibidir. Bir mukayese ederken, ya mesela hani denir ya Allah esirgesin maazallah. Hani şimdi Menderes dönemiyle Erdoğan dönemini bu noktada, laiklik noktasında mukayese ederken bunlar hemen dedim ki aklımdan da ulan bunlar şimdi bak yine bir çağrışım marışım. Ben onu güya iyi niyetimle Allah esirgesin maazallah anlamında sonu benzemesin. Hani yaşı benzemesin falan deriz. Böyle böyle samimi, iyi niyetli bir ifade kullandım. Arkadaşlar dedi ki ya dedim ki ben Erdoğan'ın bu bölüm 2 dakika sürüyor zaten. Bu bölümü izlediğini zannetmiyorum. İzlese hakikaten Süleyman Soylu da izlese der ki arkadaş teşekkür ederiz der. Demeliler. Teşekkür şöyle dursun. Beyefendi bugün bana ne demiş? Ahlaksız ve edepsiz demiş. Aynen iade ediyorum kendisine. Bana söylediklerini aynen iade ediyorum. Bir, ikincisi Cumhurbaşkanı'na ceza davası açamıyoruz. O fezleke hazırlatıyor bize ama ve avukatlarım şimdi çalışıyorlar. Bir ciddi tazminat davası da açacağım bu konuda. Onu da söyleyeyim. Avukatları şimdiden hazırlansın. Tabii davayı açacağız da Erdoğan'a tazminat hükmetmek her babayı hakimin harcı değil.
Değil ama göreceğiz. İşte söyledim. İktidarı kendi mülkü zannedenler ilkin yargının gırtlağına çöker derken bunu kastettim. Ben tekrar, evet,
Peki bu Fahrettin Altun alçaklık demiş. Yani niye, nasıl?
alçağın dik alası kendisidir. Fahrettin Altun bir kere 657 sayılı kanuna tabi olması lazım. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 7. maddesini okusun. Devlet memurları bir siyasi partinin lehinde ya da aleyhinde laf edemezler. Lehinde de aleyhinde de. Fahrettin Altun <clears throat> Erdoğan'ın propaganda bakanıdır. 420 milyonluk bir bütçesi var. 420 milyonluk bu bütçeyi Fahrettin Altun CHP'ye küfür ettirmek için, troller üzerinden saldırmak için kullanıyor. Önce şunu söyleyeyim. Bu sosyal medyada dün gece sahur operasyonu ile İçişleri Bakanlığı'nın başlattığı bu saldırılar benim için vız gelir tırıs gider. Onu söyleyeyim. İkincisi, bu noktada bizi seven, bizi dinleyen, dün gece bizi dinleyen ve üzülen insanlar olduğunu görüyorum, dostlar olduğunu görüyorum. Kimse canını sıkmasın. Benim de keyfim yerinde. Dün Genel Başkanımız söyledi. Yiğide savaş bayramdır. Biz bu ülke için, devletin laik niteliği için, sosyal hukuk devleti olma özelliği için, demokratik özelliğini korumak için biz AK Parti ile mücadele etmeyeceğiz de kim edecek? Erdoğan üstünde tepinecek top arıyor sürekli. Sürekli. İstiyor ki Kılıçdaroğlu konuşmasın. Konuşsun da işte yolsuzlukları konuşmasın. Efendim devletin bir parti devletine, zaman zaman aile devletine dönüştüğünü, zaman zaman eş dost devletine dönüştüğünü konuşmasın. Erdoğan, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin şan ve şerefinin aşağılara düştüğünü Kılıçdaroğlu dile getirmesin. Biz isteriz ki keşke kim yapıyorsa yapsın. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin şan ve şerefini Erdoğan çıkarabildiği kadar yukarı çıkarsın. Biz destekleriz. Nitekim uluslararası meselelerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin tavrı bellidir, ortadadır. Hayır, diyor ki Erdoğan, muhalefet benim kusurlarımı görmesin. Erdoğan'ın bilmesi lazım ki muhalefet iktidarın kusurlarını görmek, uyarmak, kamuoyuyla paylaşmak, iktidarı halka şikayet etmek için var olan bir müessesedir. Dolayısıyla böyle iki fezleke, üç fezleke ne var ya? Ne var ya? Eğer iş o hale geliyorsa biz bunların bedelini de öderiz bu bedelse. Bu bizim şeref madalyamız olur. Ama istiyor ki Kılıçdaroğlu konuşmayacak. Geçen hafta Faik Öztrak, parti sözcümüzle ilgili böyle bir benzer linç kampanyası başlatıldı.
Bugün şey dedi grupta, dikkatimi çekti. Dedi IMF'nin çantacısı dedi.
Ayıp. Faik Öztrak 2000-2001 krizinde Türkiye'yi kurtaran adamlardan biridir.
Yani kullandığı sözcükler gerçekten Sayın Cumhurbaşkanı'na yakışmıyor. Yani.
Ayıptır. Ayıptır. Bu ülkeye, bu devlete kim taşı taş üstüne koymuşsa hepimiz şükran duyarız onlara sadece.
Ama işte mesele şu. Faik Kılıçdaroğlu konuşuyor, çıldırıyor. Faik Öztürk konuşuyor, hopluyor. Özgür Özel konuşuyor, kızıyor. Engin Özkoç konuşuyor, sinirleniyor. Engin Altay konuşuyor, köpürüyor. Beyefendi istiyor ki majestelerine muhalefet olsun. Ya 100 kere söyledim, hatta kendi partimden eleştiri aldım. Erdoğan oradan indirecek bir tank yok artık dedim. Ben partimden <laughs> yani çok fazla yani böyle bir tank yok falan deyince kimileri dedi ki partim derken resmi organlar değil. Ya sana ne? Hayır kardeşim. Erdoğan oradan biz indireceğiz. Sandıkla başka çaremiz de yok. Sandıkla korkmasın. Şimdi diyor ki efendim amiraller CHP'ye mesaj verdi. Sokağa dökülün, iktidarı düşürün. Ya sokağa siyaseten dökülürsen iktidar düşmez. Sokağa dökülerek de iktidarlar düşer. Nasıl düşer? Sen milleti aç, açık bir lokma ekmeğe, hani kuru ekmek var ya bunları çok inciten. Kuru ekmeğe muhtaç hale getirirsen herkesi, çok küçük bir azıntısını herkesi, millet açım diye sokaklarda feryat etmeye başlarsa sen oradan kendin gidersin zaten. Bırakırsın, yapamadım özür dilerim dersin. Herhalde o erdemi de gösterirsin. Oraya gidiyor Türkiye ama buna gerek yok. Onun için Erdoğan'ın yapması gereken bence, madem böyle bir tartışma da var. Mesela biz diyoruz ki 128 milyar dolar çarçur edilmedi. Birilerine kur manipülasyonu üzerinden birileri zengin edildi. Yani dolar, bu iş 128 milyar dolar işi 2007'de başladı. Şubat 2017'de pardon. Merkez Bankası ile Hazine arasında bir protokol yapıldı. Merkez Bankası'nın dövizi nasıl satacağı belli. Hazineye protokol yapıldı. Devredildi. Hazinede muhabir bankalar aracılığıyla kur manipülasyonu. Her gün satılmadı bu. Mesela ne olacak? Merkez Bankası Başkanı istifa edecek. Bu önceden biliniyor. Fatih biraz dolar al. Eş dost böyle uyarılıyor. Millet gidiyor gece dolar alıyor. Bir gecede 450 milyar dolar alındı. Demek ki bir şey vardı da alındı. 1 lira 10 kuruş sonra zam gördü. Ve sonra ertesi gün istifa oluyor. Dolar fırlıyor. Adam bir gecede milyarlar sahibi oluyor. Kimin parası bu? Senin benim param. Kameranın arkasındaki kardeşimin parası. Dışarıda aç, işsiz gezen, çalışan çalışamayanın, esnafın, çiftçinin parası. Emeklinin parası. Biz bunları dillendirmek zorundayız. Genel Başkan çok net sorular sordu ya. Hangi tarihlerde satışlar yapıldı? Kime yapıldı? Hangi kurdan yapıldı? Bunlara cevap verse mesele bitecek. Ama veremediler. 9 kişi konuştu bu konuda. Yani Erdoğan dahil, Canikli dahil, efendim Yiğit Bulut dahil, Mahir Ünal, efendim Bülent Turan, Lütfü Elvan, Hamza Dağ dahil. Hepsini söylediği birbirinden farklı.
9 kişiden 9 yalan dinledik. Şimdi bugün 50 dakika ne söyledi Allah aşkına? Yuvarladı gitti. Bizim sorularımız net. Kime satıldı, ne zaman satıldı, hangi kurdan satıldı, bu satış işleminin altında kimlerin imzası var? Alıcılar kim? 5 tane soru.
Bunu sormak suç dedi bugün.
Bugün beyefendi, şimdi ona gelelim. Bugün beyefendi bana göre sıkı sıkı yönetim ilan etti. İki önemli şey söyledi bugün. Yani konudan konuya geçiyoruz.
Ha, buyurun buyurun.
İki önemli şey söyledi. Bu saatten sonra dedi ya hayır, hayır konuşacaksınız. Yani bu evet hayır anlamındaki hayır değil.
Hayır ve şer.
Yani hayır şer anlamında ya da susacaksınız dedi. Bu muhalefete açık bir gözdağıdır, açık bir tehdittir. O tehditten korkan muhalefet olmaz olsun. Biz o tehditten korkmayız. Evet, biz şer konuşmayacağız. Ama Erdoğan'ın istediği şeyleri de konuşmayacağız. Söyle kardeşim. 128 milyar dolar ne demek? Bak şöyle bir örnek vereyim daha iyi anlaşılsın.
Buyurun.
Bu iki konu üzerinden yürüyelim müsaade edersen.
Buyurun.
2017 Şubat'ta Merkez Bankası ile Hazine bir protokol yaptı. Bu protokol yapıldığında dolar 3 lira 67 kuruştu. Şimdi 17, 18, 19, 20, 21. Şimdi dolar 8 lira 10 kuruş. Arada 5 lira fark var. 128, hani hepsi bir gün olmadı tabii. Bu farkı 2 liraya düşürelim. Ya da düşürmeden önce kaba hesabı söyleyeyim sana. 128 milyar tane 5 lira. 5 kere 1 5, 5, 3 kere 5 15, 650 milyar TL bu kur farkından birilerinin ceplerine yerleştirildi. Kimin parası? Ben bunu sormayacağım. Bunu sorduğum için milleti kuru ekmeğe muhtaç ettiniz, kuru ekmek yiyenler de tok sayıyorsunuz, bu ayıp size yeter dediğim için beyefendi bir arıyordu zaten, biliyorum ben. Bir aranıyordu böyle. Bura nereden bir dalayım diye. Daldığı yer kötü bir yer. Daldığı yer, dalacağı başka şeyler var. Onu yani dalabilir, saldırabilir. Siyaset münakaşa ve müzakere işidir. Kavga da edeceğiz, oturup tartışacağız da. Tabii oturup tartışmaz da. Kendinden geçtim. Mecliste 5 tane grup başkan vekili var. Sanıyorum 12-13 tane genel başkan yardımcısı var. Devleti bunlarla yönetmiyor ki. Devleti saray şürekasıyla, propaganda bakanı ile yönetiyor. Niye biz bu meseleleri mecliste AK Parti grup başkan vekilleriyle A Haber'de ya da bir başka televizyonda tartışamıyoruz kardeşim? Gelsin tartışalım. Hayır. Eskiden böyleydi. Demirel, Ecevit, hatırlayın Erbakan rahmetli, Türkiye. Siyaset başka bir noktaya evrildi. Beyefendi bugün sıkı yönetim ilan etti. Bu saatten sonra dedi, 128 milyarla ilgili 50 dakika konuştu. Bu saatten sonra dedi, bu 128 milyar meselesini konuşmak vatana ihanettir dedi. Hadi buyur. Vatana ihanettir dedi. Şimdi ben buradan söylüyorum.
128 milyarı konuşmamak vatana ihanettir. Bir. 128 milyar nerede diye soranlara bu soruyu sordurmamak, bunu engellemek vatana ihanettir. İki. 128 milyar doların hesabını vermemek vatana ihanettir. 3. Bu böyle biline. Ve ya hayır konuş ya sus konusuna gelince Kemal Kılıçdaroğlu susmayacak. Parti sözcümüz susmayacak. Grup başkan vekilleri susmayacak. Milletvekillerimiz susmayacak. İl ilçe başkanlarımız susmayacak. Biz Cumhuriyet Halk Partisi ailesi olarak tam kadro fakir hakkını, kul hakkını, yetim hakkını savunmak için meclisteyiz. Cumhuriyet Halk Partisi çatısı içindeyiz, altındayız. Şunu da söyleyeyim. Yılı şimdi unuttum. 33-34 olabilir. Atatürk Cumhurbaşkanı, İsmet İnönü Başbakan. Nazilli Basma Fabrikası'nda, çok kayda değer bir yazarın kitabından okudum. Nazilli Basma Fabrikası'nda 2,5 liralık bir yolsuzluk tespit olunuyor muhakkikler tarafından. Bu İnönü'ye intikal edince İnönü 3 gün uyumuyor, huzursuzlanıyor ve istifa etme kararı alıyor başbakanlıktan. Ve Atatürk İsmet İnönü'nün bu durumunu fark edince İsmet, özel arkadaşlıklar da vardı biliyorsunuz. İsmet neyin var diyor. Anlatıyor durumu, istifasını da söylüyor. Diyor ki haklısın ama bu senin kusurun değil. Bunun şimdi yakalanması iyi oldu. Bunun şimdi müdahale edilmesiyle daha büyük delikler önlendi. Diyor ve Atatürk İnönü'yü istifadan vazgeçiriyor. Kaç lira için? 2,5 lira için. Çok cüzi bir para. Bir oraya bak, bir buraya bak. Yani devlet milletten yetki aldık diye devleti yağma edemezsin kardeşim. Devletin parası dediğin devlet para basıyor evet ama bir ekonominin dengeleri var. Milletten topladığın vergilerle devlet ayaktadır. Yani devletin harcadığı para milletin parasıdır. Devlet dediğin nedir? Bir aygıttır, bir mekanizmadır. Böyle olunca şimdi bizim devleti yağmalıyorlar, talan ediyorlar dediğimiz zaman beyefendi işte bizi darbecilikle itham ediyor. Ya buradan darbe çıkmaz Fatih Bey. Cumhuriyet Halk Partisi'nin darbeler karşısındaki tutumu da bellidir. Benim özellikle bellidir. Özellikle benim bellidir. Ama bu sefer fena tongaya bastı. Çünkü herkes izliyor. Ben Twitter hesabımdan da Facebook hesabımdan da bunu paylaştım o kısmı. Zaten akşam da programda da izlendi. Eminim sonradan beyefendi de İçişleri Bakanı da izleyecektir. Nasıl yüzümüze bakacaklar merak ediyorum. Benim çok açık bir tavrım vardır. Ben hata yaparsam özür dilerim. Kolay kolay hata yapmam. Babamdan bize bir nasihattir. Özür dilemeyin kimseden der. Niye dedik o zaman? Dedi ki özür dilenecek iş yapmayın.
Çok güzel.
Evet. Şimdi bir kusur olsa, bir kasıt olsa, arkadaş kastımı açtım derim. Akşam ayrıca oradaki moderatörler biraz panik yapınca toparladım, toparladım derken ne onun başına ne benim başıma dedim. Bu Türkiye'nin en büyük yüz karasıdır. Cumhuriyet tarihinin bundan büyük bir kara gecesi, kara günü yoktur. Bunu söyleyen biriyim ben ya. Neymiş efendim? Hatta şöyle demiş, bu da tam bir yalancılık. Bana atfen diyor ki, benim diyor ki millete, benim akıbetimin de Menderes'in akıbeti olabileceğini ümit ettiğini söylüyor. Bak bak bak. Ben ne diyorum, bu ne diyor? Ben <laughs> Erdoğan'ın akıbetinin Menderes'in akıbeti gibi olmasını ümit ediyormuşum. Ümit eden de namerttir, ahlaksızdır. Bunu söyleyen de kardeşim. Bu kadar basit. Hodri meydan. Efendim işte yargı üzerinde büyük baskılara var. Yargı tabii Erdoğan'ın isteklerine göre hareket etmesi yargının Türk demokrasimizin geldiği nokta bakımından vahim ve düşündürücü. Ama tekrar bir şey söylüyorum.
Evet, son olarak bunu alayım.
Biz konuşmaya devam edeceğiz. Erdoğan korkmasın, Erdoğan korkmasın. Onu oradan millet sandıkta indirecek. Erdoğan'ın kolu kırılmayacak. Bu hırkayı burada senin programında söylemedim. Çok kısa bunu anlatayım, bu konuyu bitirelim. Hazreti Süleyman bir dervişin kanadını kırdığı kuşa sorar. Neden kaçmadın diye. Kuş der ki Hazreti Süleyman'a, üzerinde derviş hırkası vardı. Bir derviş garip bir kuşa zarar vermez diye düşündüm der kuş. Bunun üzerine Hazreti Süleyman dervişin kolunun kırılmasına karar verir. Kuşun kanadını kırdığı için. Kuş şöyle der Hazreti Süleyman'a. Kolunu kırmayın. Hırkasını çıkarın yeter der. İşte tablo budur.
Çok güzel.
Evet.
Bununla da bitirmiş olalım.
Evet.
Peki Sayın Altay, geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Evet.
Çok sağ olun. Gayet güzel açıkladınız. Her şey ortada açık ve net. Türkiye 128 milyar doları konuşmaya devam ediyor.
Devam. 128 milyara devam.
Aynen.
Dur maskemi takayım.
<laughs> Maskenizi de takın bu arada.
Evet, bu değil.
Maskede bir mesaj olsun. En azından 128 milyar dolar ve bununla da kapatalım.
Evet. Peki.
128 milyar. Asıl konu bu, değil mi?
Bunu evet. Darbe bahane, bu şahane. Yani bu darbe şahane Erdoğan için darbe polemiği. Bu bahane ama 128 milyar Erdoğan'ın ve Türkiye'nin kanayan yarasıdır. Biz bu kanamayı durdurmak istiyoruz.
Bunu konuşmaya devam edeceğiz. Peki. Çok teşekkür ederim Sayın Altay, geldiğiniz ve katıldığınız için. Bizden şimdilik bu kadar. Tekrar görüşmek üzere yarın aynı saatte. İyi akşamlar. Hoşça kalın.